Aa, bu çocuklar niye üzülüyor böyle? Şuna bak, hepsi de üzgün üzgün duruyor. Onlara bonibon götüreyim de sevinsinler ya. Hepsine birer tane bonibon çocuklar. Niye üzülüyorsunuz siz?
Ya canımız sıkılıyor.
Aa, çok mu sıkıldınız siz? O zaman benim size bir sürprizim var. Merak ediyor musunuz? Bakın bonibon. Alın bakalım. Kuzey, al bu da senin. Yiyin bakalım çocuklar. Aa, ne oldu çocuklar? Aa, Cemre gelmiş. Çocuklar, ama siz 5 kişi oldunuz. Cemre'ye kalmadı. Kuzey, sen paylaşır mısın Cemre ile? Paylaşır mısın bonibonun anneciğim? Yok mu? Elif, sen paylaşır mısın? Ceylan sen? Aa çocuklar. Peki Nisa sen? Nisa da vermiyor. Kimse vermiyor Cemre'ye. O zaman çocuklar, ben alıyorum tekrardan bu bonibonları. Verin bakalım. Aa, yemeğe de başlamışlar. Koy bakalım Nisa. Ceylan sen de koy. Elif sen de koy. Çocuklar, ben şimdi gidiyorum içeriden bonibon bakacağım, tamam mı? Siz 5 kişisiniz. Ben unuttum. 4 tane getirmiştim. Gideyim bakayım. Aa, bonibon var mı acaba? Bilmiyorum ki. İyi, hemen aramalıyım ya. 4 tane bonibon var ama 5 kişiler. Şimdi nereden arayacağım? İlk önce buraya bakayım. Bakayım bonibon var mı? Yok, burada bonibon yok. Ay, ne yapacağım ya? Hayır, burada da yok. Peki burada? Burada da bardaklar var. Şuraya bakalım. Dur bakalım şu abur cubur poşetinin içine bakalım. İnşallah bir tane bonibon bulurum ya. İyice aramalıyım ama. Marshmallow var. Çikolatalar var. Şekerler var. Aa, şurada bir tane bonibon buldum. Yaşasın. Ozmo'nun ama olsun, yine de çocuklar sevinecek. Tamam, 5 tane oldu bonibonumuz. Evet, çocukların bonibonlarını getireyim. Tam 5 tane oldu. Çocuklar ne yapıyorsunuz? Oturuyor musunuz? Bakın ben 5 tane bonibon getirdim. Hadi bakalım alın bonibonları. Çabuk alın, çabuk çabuk. Aa, bu sefer de Kuzey'e mi kalmayacak? Kuzey gel gel, sana da kaldı. Aa, Kuzey niye küstün? Gelsene, sana da var bak bonibon. Al anneciğim al, hadi birlikte yiyin bakalım. Açın bonibonlarınızı. 5 tane bonibon oldu. 5 kişisiniz. Yiyebilirsiniz. Nisa sen açamadın mı? Açamadın. Ha, açtın şimdi. Kuzey sen açtın mı? Kuzey sakın dökme, dikkat et. Bakayım Cemre de açmış. Elif de açmış. Elif'e siyah bir bonibon geldi. Aa, simsiyah bir bonibon. Ceylan da açmış. Tamam çocuklar, yiyebilirsiniz. Kuzey nasıl yiyorsun öyle, ağzına döküyorsun anneciğim, yavaş ye. Çocuklar yiyor musunuz bonibonlarınızı? Nisa bitirdin mi yoksa? Ha, bitirdin sandım. Cemre sen bitirdin mi? Yok, Cemre'ninki de var. Kuzey sen? Kuzey de bitirmemiş. Ceylan da bitirmemiş. Elif sen bitirdin mi yoksa?
Evet.
Aa, Elif ne yapıyorsun? Öyle yastık savaşı mı olur Elif? Dur dur anneciğim. Hayır öyle oynanmaz çocuklar ya. Şakalaşıyorsunuz ama. Aa, kardeşine geldi. Tamam tamam şakalaşıyorsunuz. Hadi ben gidiyorum. Düzgün oynayın. Elif ne yapıyorsun anneciğim? Hayır hayır öyle oyun mu oynanır? Kuzey anneciğim bayıldın mı ya? Tamam tamam bayılma gel hadi. Aa, bonibonlar döküldü çocuklar hep. Elif, Ceylan tamam şakalaşmayın hadi. Güzelce oynayın.